Merhaba Oğlak Burcu ve Yükselen Burcu Oğlak olanlar. yedi Eylül'de gerçekleşecek olan Balık Burcu'nda bir tutulmamız var arkadaşlar. Bu tutulmanın enerjileri sizin için üçüncü ev konularını temsil edecek. Çünkü burada yaşanacak. üçüncü ev sizin için akrabalar, kuzenler, kardeşler, komşular, aynı zamanda iletişim anlamına geliyor. Bu konularda iletişim trafiği yaşayabileceğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ve onlarla bazı konularda anlaşıyor olabilirsiniz. Bu zamana kadar belki de Satürn buradan geçtiği için kardeşinizin, kuzenlerinizin ya da akrabalarınızla olan sorunların bir gün yüzüne çıktığını söyleyebiliriz. Aynı frekansta buluşamıyor olabiliriz. Onlarla ilgili bazı mücadelelerimiz olmuş olabilir. Bunların artık bittiğini, tamamlandığını görüyor his ve hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar bu tutulmanın etkileriyle. Aynı zamanda anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar atmak konusunda da gecikmiş konuşmaların yapılması konusunda da hızlıca başarılı sonuçlar elde edeceğinizi söyleyebiliriz. Jüpiter'den de aldığı çok güzel bir üçgen açı var arkadaşlar bu e, balık burcu tutulmasının. Şimdi yedinci evinizde olduğuna göre bu Jüpiter artık biriyle e, ortaklık imzalama söz konusu olabilir. Belki de bir e, ortaklığı bitirmek e, konusu da söz konusu olabilir. Kısacası evlilik ve ortaklıklarınızla ilgili beklediğiniz sonuçlanmayı alacağınız bir süreçten de geçiyorsunuz. Bunu bir altını çizmek isterim. Belki de bu ortak kardeş olabilir, kuzen olabilir, komşu olabilir, arkadaş olabilir. Yani ailenizden olma ihtimali çok çok vurgulu görünüyor. Çünkü istemsizce Oğlak burçları hep dışarıda, kendine özgü, fedakarlık yapan, işine gücüne odaklı biriydi. Artık e, değişen bu koşullar sizi biraz daha aile, kardeş, kuzen, akraba ve yakın çevrenize yöneltmek zorunda kaldı. İlginiz, odağınız ve yapacağınız işlerde onların desteğine çok çok ihtiyaç duyduğunuz bir zaman dilimindesiniz. İşte bu iki yıldır e, Satürn'ün balık geçişi size bu konularda fedakarlık yaptırdı ve artık size ödülünü vermek üzere. Yani kardeşinize emek verdiniz, sonuçlarını alıyorsunuz. Akrabanıza emek verdiniz, onlarla ilgili konulara emek verdiniz, şimdi ödüllerini topluyorsunuz. Maddi ve manevi onlardan bir beklentiniz vardı. İşte bu takdiri ve ödülü artık onlardan almak üzeresiniz. Fırsatların biri e, bitmeden biri başlıyor olacak bu konular içerisinde. Umarım en iyi şekilde değerlendirirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba Oğlak Burcu ve Yükselen Burcu Oğlak olanlar. yedi Eylül'de gerçekleşecek olan Balık burcunda bir tutulmamız var arkadaşlar. Bu tutulmanın enerjileri sizin için üçüncü ev konularını temsil edecek. Çünkü burada yaşanacak. üçüncü ev sizin için akrabalar, kuzenler, kardeşler, komşular, aynı zamanda iletişim anlamına geliyor. Bu konularda iletişim trafiği yaşayabileceğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ve onlarla bazı konularda anlaşıyor olabilirsiniz. Bu zamana kadar belki de Satürn buradan geçtiği için kardeşinizin, kuzenlerinizin ya da akrabalarınızla olan sorunların bir gün yüzüne çıktığını söyleyebiliriz. Aynı frekansta buluşamıyor olabiliriz. Onlarla ilgili bazı mücadelelerimiz olmuş olabilir. Bunların artık bittiğini, tamamlandığını görüyor ve hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar bu tutulmanın etkileriyle. Aynı zamanda anlaşmalar, sözleşmeler, imzalar atmak konusunda da gecikmiş konuşmaların yapılması konusunda da hızlıca başarılı sonuçlar elde edeceğinizi söyleyebiliriz. Jüpiter'den de aldığı çok güzel bir üçgen açı var arkadaşlar bu e, balık burcu tutulmasının. Şimdi yedinci evinizde olduğuna göre bu Jüpiter artık biriyle e, ortaklık imzalama